Tilki yemiyor muymuş? Tilki yok. Çıkmış. Çıkmış mı? Kime sormuş da çıkmış? Mehmet, lütfen. Bak çocukları geriyorsun. Affedersiniz, devam edelim. Hasta mısın anne abla? Yok bir tanem. Bir şey düşünüyordum da. Aa yar yani senin doğum günün mü? Ne? E bunu kutlayalım o zaman. Harika. Bence çok güzel olur. Evet harika olur. Tilki abiye de söylerim ben. O da gelir üzüm de. Zeynep yapma artık şunu yapma. düşüncelerim Zeynep. Zeynep'ciğim. Aylin ablanın bu aralar biraz canı sıkkın. Yoksa sana bağırmak istemezdi biliyorsun değil mi? Biliyorum. İyi, e, tamam. Üzülme o zaman ha? Hadi. Ben bana bağırdığı için üzülmüyorum ki. Neden üzülüyorsun kusum? Aylin abla çok üzülüyor. Onu üzülüyorum. geçecek. Hepsi geçecek. Hadi herkes yatağa. Ha. Geç oldu artık. Bırak çocukları yukarı götürsen. Tamam. Hadi bakalım. Burak'cığım, e, sen bu gece Mehmet abinin odasında yat. Senin yerinde de Nihat Bey yatsın. Olur. İyi geceler hepinize. İyi geceler. İyi geceler. İyi geceler. İyi geceler. Ben nerede kalacağım? Pardon? E burada salonda yatarsın. Niyeymiş o? Mehmet, ya burada taş gibi kanepede mi yatsın? O kadar rahatsız oluyorsa kesin kardeşinin evinde uyusun. Mehmet, bunu konuşmuştuk. Lütfen. Sana yatacağın yeri göstereyim. Teşekkür ederim. İyi geceler. Gel buraya. Çok özür dilerim Zeynep. İstersen düşüncelerimi okuyabilirsin. Ben sana bağırmak istemedim. Pijamalarını giydirelim. Aynen abla. Efendim canım. Sen Tevki abiye aşıksın. Hı. O da sana aşık. Bazen bir şey var. Neden bu kadar çok üzülüyorsunuz? Çünkü bazen... ...aşk etmez. Anladım. Ne anladın? Aşk. Çok acıtan bir şey. Canını yaktığın için bu kadar ağlıyorsun. O yüzden ben bir hiç aşık olmayacağım. Hayır. Sakın Zeynep... ...sakın aşkı sırtını dönme. Çünkü aşk çok güzel bir şeydir. Sen bize bakma. Eğer doya doya aşk yaşıyorsan çok güzeldir. Umarım sen de aşık olduğun insanla çok mutlu olursun. Umarım sen de Silke abiyle çok mutlu olursun. İmkansız. Hadi bakalım. Çok geç oldu uyku vakti. Kalk elbiseni giy. Seni bekliyorum. Elbise mi? Sana çok yakışan eminim giy ve doğru banyoya gir. Tilki. Ay çok güzel olmuşsun. Yani kesin olmuşsundur. Hafif bir makyaj da fena olmaz sanki. Bana bak, süslenmen yine bir saat sürecek haber ver, uyuyayım. Gelince kaldırırsın. Pislik. Çabuk ol. Dışarıda seni bekleyen taksi beş dakika sonra Balkabağ'ın dönüşecek. Yersen. Nereye gidiyoruz Size soruyorum Duymuyor musunuz Tamam kızım ya Vır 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 Adamın başının etini yeme Biraz daha nereye gittiğini göreceksin zaten. Aile. Efendim. Kelebekler bir gün yaşarmış biliyor muydun? Çok acayip değil mi? Sabah doğuyorlar. Tam bir gün sonra gün doğarken ölüyorlar. Hep tabi bir gün. Bizim için bir gün tam onlar için bir ömür. Şş bana bak. Sakın üzülme ha. Üzül diye anlatmıyorum bunları. Bil diye anlatıyorum. Seni bu ara çok ağlattım zaten. Bir de kelebekler ağlama şimdi. Hem sana bir şey söyleyeyim mi? Kelebekler bizden çok daha mutlu biliyor musun? Aşkla geçen bir gün bir ömre bedeldir çünkü. Haydi. Güneş doğana kadar bir günü ya da bir ömrü diyelim biz ona. Benimle geçirir misin? I'm gonna be. in am gonna Buyurun o zaman. Teşekkür ederim. Hadi bir dilek tut. Ne oldu? Gözlerimi kapamaktan korkuyorum. Gözlerim açık dilek tutsam olmaz mı? Bilmem olur herhalde. Beğendin mi? Bayıldım. Umarım o da beğenir. Ya çok adisin. İzninizle efendim. kapağını değiştirdin Ya sen çok gıcıksın, çok. Seviyorum bu Farkında mısın? Elektrik yok. Seni çarpmıyorum. İnanamıyorum. Demek ki olabiliyormuş. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.